Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Minecraft'ın yeni bir sezonuna hepiniz hoş geldiniz. Şimdi öncelikle direkt şuradan bir kasılmaya başlayalım. Bak hemen zaten modun bir tanesi bu. Bak şimdi. Şimdi bak bir tane kırıyorsunuz. Tamam mı? Dışı böyle bir garip bir şekil alıyor. Böyle inceliyor biraz. Sonra bir daha kırıyorsunuz, biraz daha inceliyor. Bu şekilde kıra kıra inceliyor inceliyor. Kırıldığı zaman komple ağaç çöküyor. Bir de galiba böyle iki bloğu birden kırınca komple böyle şey yapmanıza gerek yok. Tamamen incelip yok olana kadar kırmanıza gerek yok. Böyle kırdığınız zaman da şey oluyor. Şimdi modumuzun bir tanesi buydu. Odunu geri ver. Şimdi şuradan diğer modumuzu göstereyim. Diğer modumuz Goblin modu. Ana modumuz da diyebiliriz. 9 tane farklı mob ekliyor oyuna. Yanlış saymadıysam. Evet, 9 tane farklı mob ekliyor. Bunların çeşitli yapıları da spawn oluyor. Şansıma bak burada hemen bir kaleler ne oluyor lan? Bu buglanmış. Şurada hemen kaleleri spawn olmuş. Bunun bir önünden geçeriz. Buraya şimdi dalamayız da. Bir önünden geçeriz oranın. Şimdi bu serideki temel hedefim şu. Biraz böyle fantastikle orta çağ karışım bir şey oldu. Şimdi bir de şey var. Normal bu köylü gardiyanlar modu vardı ya. İzleyenler bilir zaten. O var. Bir de şu şey modu var. Wand modu var. Bunu şey için yaptım. Yapı yaparken daha kolay olsun diye. Bu herhangi kullanmam yani bunu muhtemelen. Şimdi köylü koruyucularla, öyle söyleyeyim, köylü gardiyanlarla ordu yapıp goblinlere dalacağız. Serinin temel şeyi bu. Olayı bu. Şimdi şunların hepsini bir dönüştürelim hocam. Crafting table yap. Şuradan hızlıca bir taş kazalım. Hızlı bir giriş yaptık seriye. Vallahi Witcher oynamayı düşünüyordum. Ama hiç izlenmiyor. Kanala zarar veriyor bir tek. O yüzden dedim bari Minecraft oynayalım. Yani Minecraft'ta bir sürü güzel mod var aslında. Ama yeni sürümleri destekleyen yok. Şu an 1.18.1 sürümündeyim bu arada. Oynadığım sürüm. Gene modların linkini açıklamada veririm. Zaten kullandığım modların çoğu aynı. Bak işte şu yan tarafta neyin nasıl yapıldığını gösteren mod var. Harita modu var. Sırf şekil olsun diye şu ağaç modunu indirdim. Oy, demir bulduk, çok iyi. Dur şimdi taş kazma yapınca bunu alırım. Şimdi goblinlerden bahsedeyim biraz. 9 farklı goblin türü var. Çoğunun ne işe yaradığını ben de biliyorum. Modu daha önce oynamadım. Şimdi bir tane goblin kral var, boss. Onu biliyorum. Bir tane böyle dev gibi bir şey var. Ogre diyebiliriz ona aslında. Diğerleri de farklı farklı goblinler de hepsinin bir olayı vardır. Okçu olan var galiba, yanlış bilmiyorsam.
Normal ormanda gezerken karşılaşırsak herhangi bir goblinle özelliğini öğrenmiş oluruz. Zaten bütün goblinleri göremezsem en son serinin sonlarına doğru şey yaparım. Nedir onun adı? Hepsinin game mode'dan yumurtasını alıp spawn eder bakarız. Şimdi kazmam kırılana kadar taş toplayayım. Burada demir bulmuşken bu demiri alacağım. Lazım olur. Bir köy bulabilirsem çok güzel olur. Şimdi şuradan bir çıkalım. Şuradan hemen taş kazma yapacağım. Demiri kılıç için kullanabilirim bu arada. Dur bakayım kaç tane demir çıkacak? 3 tane çıktı lan. Daha uğraşırdım da gerek yok. 3 demir 3 demirdir aga. Şimdi şuradan gene bir çubuk yapayım kendime. Hemen bir tane taş balta. Bir tane de taş kılıç yapayım, demir dursun. Belki başka bir şey falan lazım olur. Bu modda da bak şeyler var. Çeşitli yüzükler falan filan var. Bak mesela bu, bas bakayım neymiş bu? Maksimum canımızı 2 arttırıyor galiba. Diğer elde aynen bak yazıyormuş zaten altına Türkçe. Maksimum canını 2 arttırır diyor, maksimum sağlığını. Mesela o yüzük nasıl bulunuyor bilmiyorum. Muhtemelen bu goblinlere dalıp goblinlerden düşürüyoruzdur. Hocam şunların kalesi bu tarafta mıydı? Evet, şuraya doğru bir gidelim. Gidelim bakalım oraya. Kaleye bir uzaktan bir bakalım. Çok yakına girmeyi düşünmüyorum. Oğlum şurada da kömür var. Şunu alsam mı ya? Gerçi uzak orası, boş ver. Oy kale de kale ha. Dur bakayım bir yüklensin orası. Yarısı havada duruyor kalenin de olsun. Şöyle bir şeyden bak, bu siyah blok ne bloğuydu bu? Geçen vampir serisinde benim vampire yaptığım evin şeyinden, bloğundan. Oğlum dur, emaneti bir çek. Ulan demir varken bir kalkan mı yapsam şurada 2 dakika eritip? Neyse dur şimdi, o dursun. Kalkan yapmak mantıklı olabilir bu arada. Şöyle biraz önüne doğru dolanayım. Hatta şuradan tepeye çıkalım. Bak koyun var. Koyunları da keseriz.
Yok mu lan beyaz bir tane daha? Bu gri, bu olmaz. Aha. Tamam, yatağımızı da yaparız. Tamam. Gün işini de hallettik şimdilik. Dur bakayım ne tarafta kaldı kale? Şu aşağıda kaldı. Ağaçlardan göremeyeceğim galiba da. Şu ağacın tepesine çıksak. Şuraya çıksam mesela bir. Oy. Ulan dalsam mı acaba ya? Bu arada oyun normalde değil mi? Normalde, tamam. Yani hiç kimse yok gibi duruyor. Ama kesin goblin mob bir şey ok attı bana. Bir şey ok atıyor. Ananı bak bak bak. Çakalı görüyor musun bak? Bak bacak kadar boyuyla ok atıyor bana bak. Velede bak lan. Kimse yok de. Ulan bak bak minnacık bak, görüyor musun tipi? Elinde kılıç var bak, tipe bak. Manyak ya. O surata bak. Buraya sonra gelelim. Şimdi her türlü dayak yeriz. Dev falan varsa bir de biraz uzak olduğum için yüklenmiyor olabilir şey. Dev varsa direkt içimizden geçer. Dediğim gibi köylülerden ordu yapıp gelip bunları öyle saldırmayı planlıyorum. Temel amacım o. Ama hocam aslında bir köy bulabilsek çok iyi olur. Ya da en azından şöyle düzgün bir düzlüğe çıkabilsek. Galiba önümüz düzlük. Şu taraf. Tamam, kaleyi bulduk. Bunun dışında farklı yapılar var mı bilmiyorum. Modu hiç oynamadım. Yalnız bak şurada bir şey var gibi yok. Normal şeymiş o. Zaten video dışı ben gezerim etrafta. Yine kale tarzı kendime bir ev gibi bir şey yaparım. Belki böyle bir tane güzel köy bulursam köyün etrafını sur çeviririm komple. Komple köyü böyle bir şehir gibi bir yer haline getirebilirim. Hani ev yapmakla uğraşmam, surla uğraşırım. Sadece köyün etrafına sur çekerim. Daha şekil güzel olabilir aslında. Denenir. Şimdi 1.18 sürümünü destekleyen gemi modu yok maalesef. Yakında köy bulabilirsem o yüzden çok iyi olur. Buraya en mantıklı şey denizden gelmek olur da işte gemi modu yok ki. Şuradan bir karşıya bir yüzelim bakalım. Bu mağaraya hiç bulaşmam şimdi. Köy olmasa bile bir düzlük bulsam şu an işimi çok rahat görecek de. Tabii köyü illaki bulmam gerekecek orada yapabilmek için. Köylüleri de çiftleştir, çoğaltırız. Hava kararmaz problem değil. Yatak yapıp yatarız. Yünümüz var.
İskelet sesi geliyor. Ne işi var lan iskeletin bu saatte? Aga çok ormanlık. Buralar hep orman. Muhtemelen ben o köy varsa tabii yakınlarda. Onu anca video dışı bulurum. Böyle zor. Dediğim gibi bilmediğim için şu an farklı yapılar da olabilir. O kale dışında yapılar da olabilir. Emin de değilim. Oh be, düzlük şurası biraz. Dur bakayım. Şu tepeden de bu ışık geliyor gibiydi. Yok, güneş batıyormuş. Dur şimdi hızlıca bir yatak yapalım. Ver bakayım. Hatta direkt yatabiliyorsak bir yatalım. Sabah yolumuza devam ederiz. Köy bulmamız şart her türlü. İlla ki lazım. Nasıl bir bölgedeyim hocam şu an? Ya biraz düzlük gibi burası. Güzel bir yer bulabiliriz. Belki şey de yapabilirim ha. Ağaçları falan kesebilirim. Ya saldırı için şeyi düşünüyorum şu an. Nasıl saldırırım diye düşünüyorum da. Yani en mantıklısı o gideceğimiz güzergahtaki ağaçları temizlemek olur. Onları temizlersek oradan rahat geçeriz. Zemin çok şey değil zaten. Bozuk değil. Yani bu civarda bayağı da düzlük burası. Bir köy bulurum gibime geliyor ama. Şu karşıya geçeyim bakayım. Gerçi burası ada gibi bir yer. Şu tarafa devam edelim biz. Dur. Şu tarafa gidelim. Karnımız da acıkıyor. Ağaçtan elma da düşmedi. Şuradan şu ağacı da bir keseyim. Heh. En azından elma düştü. Elma yeriz. Şimdi uğraşmak istemedim. Dur lan. Gerçi elma pek karın doyurmayacak da. Hiç yoktan iyidir yine. Etim var da pişirmeye üşendim. Aman diyeyim ha, beni ittirir şimdi çakal. Düşeriz aşağıya. Bu arada yani köy çöl biyomunda da olabilir. Hiç fark etmez. Köy olsun yeter şu an. Ama buralar fena değil bak. Bayağı düzlük buralar. Bayağı düzgün alanlar yani. Oğlum şurada bal kabağı var. Bal kabağı varsa köy de vardır bak. Net. Şaşmaz. Bal kabağı varsa köy de vardır. Bu arada abone değilseniz abone olursanız ve like atarsanız sevinirim.
Buralarda kesin köy var bak. Aç bakayım bir haritayı. Haritada bir şey gözükmüyor şu an. Peki. Ulan şimdi böyle bayağı bir kasıyormuş gibi gözüküyor olabilir. <laughs> Kasıyor çünkü. Şöyle söyleyeyim. Yani belki shader'ı değiştirebilirim. Yani daha böyle bir az kastıran bir shader olursa daha güzel olur. Değil mi lan koyunlar? Ama shader'sız oyun çek... Aha bak köyün ucunu gördüm. Vallahi gördüm. Bekle dur bakayım. Yalnız koşamıyorum. Bekle 2 dakika fırın. Ulan köyde buluruz gibime geliyor. Dur bakayım. Köyde bulabilirsek iyi olur. Gerçi şimdi oraya kadar da yürünmez, dur ya. Biraz taş harcayalım, bir şey olmaz. Şuradan bir tane bir fırın yap bakayım. Ver fırını. At odunu. Dur lan oraya değil. Odunu şuraya koy. At etleri. Şuradan 2 tane et pişsin de. Bir karnımızı doyuralım en azından. Şimdi bak bu Goblin Kral'ın tacı falan var bak. Ne veriyor bu? Artı 2 zırh veriyor. Bir şeyler daha veriyor. Şimdi üşendim okumaya. Farklı farklı yüzükler var. Şu ne hocam? Oo. Büyülü asa mı ne öyle bir şey. Tamam 2 tane yeter. Şunu alayım. Şunu da bir alayım. Neredeydi lan köy? Şurada. Yani köy biraz engebeli bir arazide gibi duruyor da. Oğlum bu nasıl arazi lan? Harbiden var ya, şuraya bak. Dur şimdi şuradan çıkarız. Geldik köye. Köy bayağı bir yamuk bir arazide. O dediğim sur olayı buraya yapılmayabilir. Yapabiliriz, hiç belli olmaz. Yani çok da... Oğlum bunlar ev mi bunlar? Ha yok. Tarla gibi şey yapmışlar. Yer yapmışlar. Bir an dedim bunların tepesi niye açık? Yok yok, o sur şeyi buraya yapılmaz ya. Gerçi Wand modu indirdim. Belki zemini falan düzleştirebilirim. Ya da başka bir köyde arayabiliriz. Arazi bayağı düz gibi zaten.
Bak işte bu adamları kontrol edip bunlarla gidip goblinlerle kapışacağız. Ne kadar uzağız goblinlere? Çok uzak değiliz ha. Gidilir. De şurada bütün ağaçları temizlemek lazım ama işte. Şu araya da bir köprü yapmak lazım. Ben etrafı biraz daha açarım. Video dışı. Şimdi bir evleri lootlayalım bakalım. Hocam elmayı alırım. Patates kalabilir. Zümrütü de alayım. Takas ederiz, bir şey yaparız. Evleri bir gezelim. Burada bir şey var mı? Yok. Ya burası pek büyük bir köy değil zaten. Çok bir şey bulabileceğimizi zannetmiyorum o yüzden. Daha devamı var gibi gözüküyor içeriye doğru ama bir bakalım. Ev falan var mı arkalarda? Oo var. Bu arada shader'ı kesinlikle değiştireceğim ya. Gerçekten çok can sıkıyor. Baksana sürekli böyle bir takılıyor, bir kasıyor. Shader'ı değiştirme zamanı gelmiş. Ya tek korkum bunun kadar güzel bir shader bulabilir miyim? Tamam kastırıyor da şimdi yalan olmasın, shader güzel. Burada köy varsa şuralarda bir yerlerde belki bir köy daha olabilir. Açmak lazım. Ben şimdi tabii dümdüz yürüdüğüm için pek etrafa bakamadık. Dümdüz geldik buraya. Hocam bu eve çökebilir miyiz? Burayı bir temizlesek aslında. Gerçi buraya değil de şu ön tarafa doğru yerleşeyim şimdilik. Şurada iki kapılı evler vardı. Bak şu iyi, buna yerleşelim. Tam köyün ortası gibi, golem de yakın buraya. Tamam ben buraya yerleşeyim. Yatak da var. Şunu şuradan bir sökelim. Buna gerek yok. Sandık kalsın. Şimdi şöyle yapalım. Fırını şuraya atalım. Crafting table'da şuraya bir koyalım. Tamam. Şu merdiveni de koy şöyle dursun. Yatağı da şuraya bir yere atayım. Yatağı direkt atayım hatta. Bu ne oğlum? Neyse kalsın. Burada çok durmam zaten. Buranın arazisi kötü. Daha düzgün bir köy lazım. Şimdi elimizdekilere bir bakalım. Neyimiz var neyimiz yok. Demirimiz var. Demirleri bir eritelim hemen. Hazır gelmişken. Şöyle şunu ikiye böl. 5 tane yeter buna. Şimdi şunu at, şunu at. Her şeyi bir at bakayım. Şimdi eti pişiririz, eti ver. Elmayı yeriz. Patateslere gerek yok da dursun yine. Tüy dursun. Onu da kullanacağım pek zannetmiyorum. Ver bakayım şu zümrütle köylülerden bir şey alabilir miyiz? O normal köylülüğü değil o. Şey o. Okçu o. Asker o. Normal düz köylü lazım.
Normal köylü de yok ha. Nasıl köyse? Aha dur bak. Gerçi sesi geliyor da bunların hepsi şey. Bak asker full. Şurada var. İşsiz bunlar da. Biri deli, biri işsiz. Aha çiftçi var. Reis ne satıyorsun? Bir zümrütü 6 ekmek veriyor. Al. Dur şuradan bana bir ekmek ver de karnımızı doyuralım. Maksat zümrütler gitsin. Bir işime yaramayacak nasıl olsa. Demirleri ver bakayım. Şimdi 3 tane demir. Şunu şuraya at. Demirler dursun. Bu ne hocam? Bu arada biz craftlayabiliyor muyuz yüzükleri falan? Dur bir onu bir bakayım. Yok, yüzükler bulunuyor. Craftlanmıyor. Şunu bu da bulunuyor. Taç da muhtemelen şeyi kesince çıkıyordur. Goblin kralı. Şimdi şu etleri pişirelim. Ekmeğimiz var da etleri de pişirelim dursun. Reis sakin. Tak diye geldi kapıyı aç. Oğlum bunlar niye işsiz lan harbiden? Bir sürü şey var. Hadi bakalım. İmtihan başladı gene köylüyle. Aslında var ya bunların çıkamayacağı böyle parkurlu bir ev yapacağım. Anca öyle rahat ederiz. Şimdi envanteri bir yerleştirelim. Sen şuraya, sen şuraya. Sen şöyle. Güzel. Biraz demir falan kasabilirim video dışı. Dediğim gibi şimdi temel hedefim şu haritayı şöyle birazcık daha genişletmek. Bir etrafımızda ne var ne yok ona bakalım. Başka köy var mı yok mu ona bakalım. Belki farklı yapı falan da bulabilirim. Hiç belli olmaz. Bak az önce baktıydım, gene baktım oraya. Yani Goblin modu güzel bir mod gibi. Hiç videosunu falan da izlemedim. Sadece gördüm. Baktım böyle dev falan var, dedim biz bununla kapışırız. Belki raidlerde falan hani izleyenler bilir. Bir tane şey modu vardı. Nedir onun adı? Bu illager'lar var ya. Şeyler. Bunların hatta oyunda normal kuleleri falan var böyle, okçuları falan filan. Onların gelişmiş versiyonu vardı ya hani raid'de böyle bayağı şey geliyordu. Kral falan geliyordu saldırmaya. Belki onun gibi raid'de goblinler falan gelir. Bilmiyorum, denemek lazım. Belki ayrı goblin raid'i falan vardır. Neyse arkadaşlar, bu bölümümüzün de burada sonuna geldim. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.